Herkese esenlikler arkadaşlar. En son bir okul müdürüne iftira ile ilgili bir video yapmıştım hatırlarsanız. Şimdi bir başka okul müdürü son zamanların ana konularından birisi oldu. Sosyal medya üzerinde yankılansa da ben o sırada evimi taşıdığım için açıkçası çok fazla ilgilenemedim. Hatta duyamadım bile. Çok fazla haberin detayına da giremedim. Neyse, çok sevdiğim bir dostum bana bunu WhatsApp'tan gönderdi. O an aklıma, o haberi görür görmez aklıma Atatürk'ün benzer bir anısı geldi. Ancak hemen akabinde bir de gördük ki Afganistan'da kız çocuklarının 6. sınıftan sonra okutulması yasaklanmış. Ve bu haberi gördük. Atatürk'ün değerini çok çok daha iyi anlatan bir haber. Üstelik böyle bir okul müdürü haberinden sonra görmüş olmamız daha da net bir şekilde anlattı. Her zaman da Türkiye ne olacak? Türkiye'nin geleceği konusunda da çok üzücü bir tablo çizmemize neden oldu. İsterseniz çok fazla uzatmayayım arkadaşlar. Yayına geçelim. Ancak yayına geçmeden önce daha önce de söylediğim gibi eğer abone değilseniz abone olursanız, yayınlarımı beğenir paylaşarak daha fazla kişiye erişmesini sağlarsanız, katıl butonuyla da bize destek olursanız sevinirim. Önce intro, sonra yayın. Osman Gazi ilçesindeki bir ortaokulun müdürü tüm öğretmenlere sınıflarda kız ve erkek öğrencileri yan yana oturtmayın minvalinde bir duyuru göndermiş. Yani bunu da yayınlamışlardı. Ancak bu duyuru sosyal medyaya sızdı ve tepkilere neden oldu. Tepkilerden sonra Milli Eğitim Bakanlığı müdürü görevden aldı ama şimdi görüyoruz ki 3 gün sonra tekrar göreve geri gelmiş. Ama insan sormadan edemiyor. Yani bu müdür bunu aklına göre mi yaptı? Yani kendi kafasına göre mi yaptı diye. Yani sonrası geliyor insanın. 3 gün sonra geri gelmiş olması da ayrı bir soru işareti. Neyse. Çünkü bu haberi ve paylaşımın altında birçok okulda da bu tür uygulamanın olduğu da söylendi. Onu da belirtelim burada. Talimat öğretmenlere iletildiği yönünde, yani başka okul müdürleri de öğretmenlere iletiyor diye bilgiler de var. Yani ne kadar doğru bunları bilemiyoruz tabii ki. Tabii bu talimatın altında bir bağnazlık olduğunu görmemek de elde değil. Bu okul müdürü sanırım okulda erkek öğrencilerle kız öğrencilerin yan yana oturtulmasını kendi kafasına zina ile bağdaştırmış olacak ki bu konuda kariyerini de riske atarak böyle bir talimat vermiş. Gerçi hoş, acaba kariyerini riske attı mı diye de bir soru işareti buraya bırakalım. Bu insanları nedir motive eden diye düşünmüyor değiliz. Yani nedir bunları motive eden? Belirteyim yani şimdi. Bu motivasyonu belirteyim. Birincisi, motivasyonun dışında bu motivasyonun önünde bir engel olmaması da bir motivasyon aslında. Çünkü niye? Yani böyle bir şey gönderiyor. Bir şey olmuyor kadar. 3 gün alınıyor açığa. 3 gün sonra göreve iade. Ancak gene bunları bu tür insanları motive eden görüşlere. Bir, bu motivasyon ilki İslam dininin ta kendisidir arkadaşlar. Bazıları ne alakası var diyebilir ama evinize yabancı geldiğinde perde arkasında konuşun diyen ayet İncil'de yazmıyor.
Hoş, orada da iyi şeyler <laughs> yazmıyor ama yani bu ayet de orada yazmıyor. Neyse. Eğer senin kutsal kitabın bir kadının bir erkekle konuşmasını bile perde arkası yapmasını isterse okul müdürünün perdesiz sıralarda oturmasını istememesi gayet doğaldır bir Müslüman olarak. Bu adamı motive eden ilk etmen İslam'dır arkadaşlar. Diğeri, yani diğer etmen, motive eden diğer etmen toplumumuzun ta kendisidir. Çünkü kusura bakmayın ama bazı aklı evveller bunu zina olarak görmekle beraber kızlarla erkeklerin yan yana oturtulmamasını istemelerini özgürlük olarak bile anlatıyorlar. İyi de özgürlük bireyseldir. Eğer kendi özgürlüğünü başkalarına dayatmaya kalkarsan bu baskı başkası için esaret olur. Kaldı ki anayasal olarak cinsiyet ayrımı yapamıyorsak bu talimat her şeyden önce eşitlik ilkesine aykırıdır. Bakın şöyle düşünün. Bir sınıf düşünün. Bu sınıfın 3 sıra halinde sırası var. Yani 3 bölüm halinde sırası var. İşte sağdaki sıralar, ortadaki sıralar, soldaki sıralar. Hayalinizi kurun. Yani bir hayal gücünüzü çalıştıralım. Şimdi genelde ön sıralara bildiğiniz üzere siz de okullarda yaşadınız. Ortaokul, ilkokul, lise yıllarını yaşadınız. Ön sıralara genelde boyu kısa olan çocuklar oturtulur ve bunların derslerden daha mahrum kalmamasını, tahtaya bakabilmesini, tahtaya bakarken işte öndeki uzun boylu arkadaşına etkilenmemesini sağlamak için kısa boylu öğrenciler oturtulur. Tahtayı görebilmeleri sağlansın ve duysun diye. Hem kısa boylu öğrenciler hem de mesela örnek veriyorum duyma sorunu olan öğrenciler varsa bunlar ön sıraya oturtulur ki işte öğretmeni net olarak duyabilsinler gibi. Şimdi bu şekilde yani hem duyma sorunu olabilecek hem de kısa boylu olan 5 tane kız bir tane erkek öğrenciniz olduğunu düşünün. Şimdi bu durumda o erkek öğrenciyi ön sıraya oturtamayacaksınız. Çünkü niye? 3 sıraya ikişer halinde kızları oturttuğunuz zaman bir kızın yanı boş kalacak. Kim oturtacaksınız oraya? O kızı o kızın yanına erkeğe oturtmanız lazım. Çünkü onun hakkı. O hem kısa boylu tahtayı göremez ya da belki erkeğin duyma sorunu var. Değil mi? Ya da o zaman iki tane kız, iki kız oturdunuz ya da bir kızı arka sıraya oturtacaksınız, erkeği oturtacaksınız. Ne oldu? Yine bir zaman da başka bir kızın hakkını yediniz. Yani anayasanın eşitlik ilkesine aykırı hareket etmiş oluyorsunuz. Bu olabilecek bir şey değil. Başka nedenlerden dolayı başka sıradaki çocuklar için de benzer bir durum söz konusu ya. Neyse, ayrıca burada okul müdürü kime güvenmiyor? Şimdi bu da sorulması gereken bir soru. Erkek öğrencilere mi güvenmiyor? Ulan ben bunları kızları bunun yanına oturtursam bu erkek öğrenciler ne yapar diye mi düşünüyor? Yoksa kızlara mı güvenmiyor? Ben bu kızları bu erkeklerin yanına oturtursam bu kızlar ne yaparlar diye mi bakıyor? Bakın sırf bunu ilettiğimiz için bile yani zinayı savunuyorsunuz diyenler var bize, biliyor musunuz? Siz zinayı savunuyorsunuz. Niye? Erkek öğrenciyle kız öğrencinin yan yana oturmasını savundun diyenler var. Zina bir erkekle bir kadının evlilik dışı cinsel ilişkisi diye tanımlanabilir. Ancak bazılarına göre bir kadının görüntüsü, hatta sesi bile zinadır. Yani o kızın aslında o sınıfta olması da zinadır, biliyorsunuz değil mi? Aynı sınıfta, aynı dört duvar arasında öğrencilerle beraber bir kız öğrenciyle bir erkek öğrenci aynı odada olması bile aslında bazılarına göre zinadır. Bırakın yan yana oturtulmasını. Yani bu durumda Taliban haklı olmuyor mu?
Bir kız çocuğunun erkek ile yan yana oturmasına bir kulp bulanlar ve bu konuda kimseye güvenmediğini ileten bir zihniyet kısa bir zaman sonra bu konuya kesin çözüm getirmez mi? Ve kız çocuklarının ergenlik dönemine gelmesinden sonra okula gitmesini yasaklamaz mı? İşte bunun bir adım sonrası Taliban. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani kızlarla erkeklerin yan yana oturmasına karşı çıkmanın bir adım sonrası ya, çok uzak değil. Bir adım sonrası kızların ergenlikten sonra okula gelmemesidir, yani Taliban'dır. Ancak bu kızlarla erkeklerin yan yana oturtulmasını istenmemesinin getireceği cehalet ve bağnazlık batağını ilk kim fark etti biliyor musunuz? Mustafa Kemal Atatürk. Tabii şimdi ben Atatürk'ten bahsedince, hele de bu konuda bahsedince Atatürk'e iftira atan teistler biraz daha kudurmuş olabilirler. Bunu bile Atatürk'e getirdi filan diye. Önce 1-2 saniye bekleyelim. Salyalarını silsin bu arkadaşlar. Sonra size Atatürk'ten bir olay anlatacağım arkadaşlar. İsmail Habib Sevük, bu arada onun kitabından anlatıyorum. Ankara Muallim ve Muallimeler Derneği'nin genel sekreteridir. Eskiden erkek öğretmenlere muallim, kadın öğretmenlere muallime denilirdi. Bunu da belirteyim. Yani erkek kadın öğretmen bile ayrıydı. Yani isim olarak, ünvan olarak. Atatürk'ten sonra tek bir isimde, öğretmen isminde toplandılar. Atatürk'ün en nefret ettiği olgulardan birisi kadın ve erkek ayrımıdır. Ve dikkat ederseniz Türkçe ne Arapça ne İngilizce ne de diğer dillerde olduğu gibi kadın ve erkek ayırmayan bir dildir Türkçe. Şimdi Arapçada ve İngilizce'de ben ikisini biliyorum. Belki başka dillerde de varsa yazın lütfen. Arapça ve İngilizce'de erkek ve kadını işaret edecek olan zamir farklıdır. Yani she, he gibi filan. Yani farklıdır yani. Türkçe'de o'dur. Kadın için de o dersin, erkek için de o dersin. Yani değişmez. Neyse, çok uzatmadan ben anıya geçeyim isterseniz. 1922 yılında İsmail Habib Sevük ve heyet Ankara'da Mustafa Kemal'i ziyarete gider Çankaya'ya. Çünkü o sırada işte derneğin merkez olması falan olaylar vardı ve Atatürk bunları alır, buyurur eder ve onlara der ki bakın sizden önce de bir heyet vardı. İsterseniz o heyette yaşadığım bir anıyı size anlatayım der. Ve Atatürk kendi ağzıyla şu anıyı anlatır. Öğretmenler bir toplantı yaparlar. Bu toplantıya 2-3 hanım öğretmen de katılır. Fakat hanımlar ön sıraya oturtulur ve arkalarında birkaç sırada boş bırakılır. Ertesi gün ise meclisin sarıklılar çevresinden önemli bir dedikodu başlar. Müslüman hanımlarının erkeklerle toplantı yapması, bu ne küstahlıktır. Hepsi toplanıp şikayet için Gazi'ye giderler, yani Atatürk'e giderler. Atatürk onları yine bu odada, yine oturduğu yerde dinler. Onların sözleri bitince şef büyük bir hiddet gösterir. Kimmiş bu Muallimler Cemiyeti'nin reisi? Mazhar Müfit mi? Çağırın onu der. Hemen Mazhar Müfit'e haber gönderilir ve birkaç dakika sonra Mazhar Müfit biraz da mahcup bir şekilde odaya girer ve Mustafa Kemal gürleyen bir sesle ona çıkışır. Siz muallimler toplantısında ne yapmışsınız? Ne acayip şey bu der.
Mazhar Müfit şaşkındır. Gazi'den böyle bir hareket beklenmemektedir. Yani sarıklılar zaferle güler. Bak Gazi nasıl da paylıyor bunları. Ne demek kadınlarla erkekleri aynı toplantıya çağırmak diye gülümserler. Sarıklar neşe içindedir. Neyse, Gazi'nin de sesi hep aynı tonda, böyle sert ve bağıran bir tonda. Olur şey değil, olur şey değil diye söylenir Mazhar Müfit'e. Mazhar Müfit Bey de zavallı. Ayakta ne diyeceğini şaşırmış bir halde cevap vermeye çalışır. Efendim vallahi ya öyle değil <laughs> filan diye. Mustafa Kemal bırak bırak ben hepsini biliyorum. Toplantıya öğretmen hanımları da çağırdınız. Fakat onları neden ayrı sıralara oturtturdunuz? Sizin kendinize mi güveniniz yok? Türk hanımının faziletine mi? Bir daha böyle ayrılık gayrılık görmeyeyim. Anladınız mı? Bir daha der Mustafa Kemal. Aslında bu olaydaki o sarıklılar, işte yani bu hikayedeki o Mustafa Kemal'in yaşadığı bu anıdaki daha doğrusu o hani sarıklılar, nasıl olur kadınlarla erkekler yan yana toplantıya çağrılır diye o sarıklılar bugün ortaokulda müdür oldular işte. Ve ellerinden gelse o kızları ayrı sıralara değil okula sokmayacak. Kız okur mu ya? Değil mi? Yani cemiyetin içine sokmayacak yani. Kız gitsin evinde otursun artık kocasını beklesin filan. Bakın nereden nereye geldiğimizi gösteren bir olaydır bu. 100 sene önce öğretmen hanımların bir toplantıya katılmasını istemiyordu bu bağnaz kesim. Şimdi güçleri ancak ayrı sıralarda oturtulmasına yetebiliyor. Ya da yetebilmeye çalışıyor diyeyim. Eğer ülkeyi ele geçirirlerse kızların okula gitmesini istemeyecekler. Tıpkı Taliban gibi. Kafa bu. Ha, Taliban deyince sizler kimden bahsettiğimi anladınız sanırım. Bugün el altında sayitçilik, neonurculuk ve dincilik yapanlar bunu el üstünden yapmaya başladıkları anda sizin, benim kızımız, yeğenimiz okula gidemez hale gelir. Yani size bugün şirin gözükebilirler, bugün size çok sempatik gelebilirler. Ancak bunların siyasi gelecekleri ya da istedikleri gelecek Taliban'dır arkadaşlar. Yani kızlarla erkekler yan yana oturur mu, olur mu öyle şey diyenlerin kafasındaki Türkiye Taliban Türkiye'sidir. Ama kız okula gider miye getireceklerdir. Bugün Türkan Saylan'ın işte Doğu Anadolu'da vermiş olduğu hani kızlar okula gitsin kampanyasına hiddetlenip Türkan Saylan'ı hasta yatağında FETÖ'cülerin neden bastığını anlıyor musunuz? Okula hiddetlendi ki onlar. Türkan Saylan gibi bir kadın çıkmış efendim okula kızları götürelim diyor. Vah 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 şuna bak ne terbiyesizlik ne namussuzluk filan diye düşündüler bu FETÖ'cüler. Ama FETÖ'cüler dünyada tek değiller. FETÖ'cülerin beslendiği kaynaktan beslenenler var. Yani onu anlatayım da size. Bunlar aynı kafayla hareket ediyorlar. FETÖ'cüler ilk ortaya çıktıklarında hatırlarsanız son derece hani kendilerini entel dantel gösteren tiplerdi. Böyle sarıklı filan tipler değillerdi. Genelde üniversitelerin iyi bölümlerini okumuş, iyi bölümlerini bitirmiş, birçok toplantıya katılan şeylerdi. Hatta öyle şeyler var ki FETÖ'cüler hanımları açık kapalı olan kadınlarsa eğer hanımı kapalıysa ve FETÖ'den açtırma emri varsa açtırıyorlardı. Yani saçı başı açık balolara giden, içki içen, alkol kullanan vesaire FETÖ'cüler vardı. Sonuçta yani amaca ulaşana kadar takiye mübahtır. Takiye. Kilit nokta bu arkadaşlar. Bu arada bitirmeden ileteyim. Eskiden Türkiye İran mı olacak denilirdi. İran hiçbir şey değil. Şimdi artık bu kafayla gidersek Afganistan olacağız. Yani İran'ı mumla ararsınız. Yani o yüzden kafanızı iyi çalıştırın arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.